Yalakalık istemez. Bak bakalım taksimetre kaç para yazdı?
Ee, on beş lira.
Yuh! on beş lira mı? Nasıl on beş lira tutar kardeşim? Her zaman yedi buçuk liraya geldiğim yer burası. Dolaştırmışsın işte beni.
Yahu kardeşim affedersiniz de en son buraya ne zaman yedi buçuk liraya geldiniz? Bir söyler misiniz acaba?
Üç dört yıl oluyor.
Üç dört yıl mı? Yuh be! Ya üç dört yılda bu taksimetreye en az üç dört defa zam yapıldı, haberin yok mu senin? Enflasyon diye bir şey var herhalde.
Hadi oradan şikayetçi. Dolaştırdın beni. Şimdi suçu enflasyona yıkıyorsun. Dolandırıcısın işte sen.
Ya güzel kardeşim. Bana öyle dolandırıcı malandırıcı diye konuşma. Tepemin tasını attırma benim ha. Müşteri veli nimetimizdir dedik ama bir yere kadar be. Para mara istemiyorum, hadi yürü git.
Bana bak Lale. Ben de öyle ters ters konuşma. İkizimi çağırırım şimdi evden. Böyle ağzını burnunu kırdırırım seni ha.
Ya bırak sen ikizini, istersen üçüzünü, dördüzünü, beşizini çağır. Çağır çağır hadi gelsin.
Demek öyle ha. Sen şimdi görürsün. Ercan! Ercan!
Ercan! Ercan! Gel gel Ercan gel. İkizinizle beraber şöyle omzumdaki kulunçları alın, gel gel.
Beni mi çağırdın Erkan?
Ne? Oha! İkizim bu mu ya?
Evet bu. Bu arkadaş bana posta koyuyor.
Bu mu? Ya böyle ikiz mi olur ya? Ya kardeşim sizi hastanede karıştırmışlar. Simetri diye bir şey var bir kere ya.